Geçen bölümde akciğerin mizacından bahsettik. Bu bölümde ise kalbin mizacından bahsedeceğiz ve kalbin neden pompalaması çok önemli, panik atak durumu neden oluşuyor, anksiyete durumları neden oluşuyor? Geleneksel Uygur tıp bakış açısına göre biraz bahsetmeye çalışacağım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Fidan Pesen kanalına hoş geldiniz. Geçen bölümde akciğerin mizacından bahsettik. Bu bölümde ise kalbin mizacından bahsedeceğiz ve kalbin neden pompalaması çok önemli, panik atak durumu neden oluşuyor, anksiyete durumları neden oluşuyor? Geleneksel Uygur tıp bakış açısına göre biraz bahsetmeye çalışacağım. Arkadaşlar, geleneksel Uygur tıp bakış açısına göre kalbin mizacı kuru sıcaktır. Bir önceki yine bölümde anlattığım gibi yanına akciğerin yerleşmiş olması ve akciğerin nemli soğuk olması dolayısıyla birbirini dengelemesi ve kalbin kurumaması için sürekli çalışan bir organ olduğundan dolayı kuruluğun ve sıcaklık nedeniyle sıkıntı yaşamaması için akciğer ona nemlilik ve soğukluk yönünden fayda sağlar. Peki kalp neler yapıyor? Geleneksel Uygur tıbbına göre kalbi biz çok fazla önemseriz. Neden? Çünkü bütün hücrelere, hatta hücrelerin içindeki organellere dahi olmak üzere besini asıl sağlayan kalptir. Neden? Çünkü gösterdiği pompalama etkisi çok çok önemli. Peki kalpte neden biz bazen sıkıntılar yaşarız, çarpıntılar yaşarız ve bu çarpıntılar sonucunda bütün fonksiyonlarımızda, beden fonksiyonlarımızda sıkıntı yaşarız? Çünkü bir kalp bazen oksijenlenme hususunda akciğerden yeterli miktarda faydalanamaz. Bunun ana nedenlerinden birisi kanın kalitesinin düşük olması. Kanın kalitesi düşük olduğu zaman ve kıvamı düşük olduğu zaman, kıvamı kalın yani yüksek olduğu zaman, viskozitesi yüksek olduğu zaman ve bazen de damarlardaki elastikiyet iyi olmadığı zaman ilk etapta oksijenlenmesi gereken, akciğerden kaliteli bir oksijenle oksijenlenmesi gereken kalp yeterince oksijenlenemez. Yeterince oksijenlenemediğinden dolayı ne yapar? Zaman zaman böyle güçlü çarpıntılar oluşur ve siz böyle derin nefes almaya çalışırsınız. Derin nefes almaya çalışırken de yeterli miktarda oksijenlenme yine sağlanmadığından dolayı bir takım böyle panik atak tarzı durumlar oluşmaya başlar veya anksiyete tarzda sıkıntılar oluşmaya başlar. Dolayısıyla biz de kalbin sağlığını korumanın en önemli noktalarından birisi, birincisi akciğeri korumak, ikincisi de kanın Damarlarda rahat dolaşımını sağlamak ve kanın kalitesini yeterli miktarda da arttırmak. Bunun dışında yine kalbe baktığımız zaman özellikle vücudun hararetinin ve sıcaklığının kontrol altına alınmasında kalp yine bizim için oldukça önemli. Dolayısıyla tabii hararetin en önemli unsurlarından birisidir kalp. Dolayısıyla mesela zaman zaman akciğer rahatsızlığı yaşayan kişilerde kalple ilgili sıkıntılar yaşar. Çünkü niye? Akciğer çok fazla soğuduğundan dolayı kalbe de sıkıntı vermeye başlar. O nedenle biz kalbi geleneksel Uygur tıbbına göre nasıl korumalıyız? Bu sorunun cevabını almamız gerekiyor. Birincisi, öncelikle kanın kalitesini arttırmamız gerekiyor. Kaliteli bir kanımız olacak ki kalbimiz yeterince beslensin. İkincisi, kan dolaşımını çok iyi sağlamamız gerekiyor. Üçüncüsü de aldığımız gıdalarda beden ısısını da yeterli kıvamda olmasını sağlayacak gıdalarla beslenmemiz gerekiyor. Çünkü kişi mizaçlar, yani kişileri ayrı ayrı mizaçları üzerinden konuşmuyorum. Çünkü kişi mesela safravi mizaç bir insansa zaten beden ısısı yüksektir. Dolayısıyla bunu da soğuk mizaçlı gıdalarla dengelemesi gerekir. Ama kişide eğer kan çok soğumuş ve dolaşımında sıkıntı varsa o zaman ısıtıcı mizaçta gıdalarla destekleme gerekir. Bu konuda peki en önemli gıdalar hangileri? Özellikle nemli sıcak mizaçtaki gıdalar bu hususta önem arz etmektedir. Neden? Çünkü kanın kalitesini arttırmada oldukça önemlidirler. Tabii ki bu işin dediğim gibi ayrıntıları çok çok fazla. Kanı çok fazla arttırdığınız takdirde veya kişi demevi mizaçtır, kan miktarı çok yüksekse tam tersi hareket etmek lazım. Bunu incelemek gerekiyor. Kişinin durumuna göre hareket etmek gerekiyor. Ama eğer ki herhangi bir soğukluk var, bedende kan dolaşımı iyi değilse damarların elastikiyetini artırıcı bitkiler ve gıdalara yönelmek gerekiyor. Bunun dışında kanın kalitesini artırıcı gıdalar tüketmek gerekiyor. Peki nedir bunlar genel olarak? Mesela et, özellikle küçükbaş hayvan eti bu hususta en önemlilerinden. Bunun yanında yine organik olan, yani herhangi bir hormonal işlem görmemiş tavuk eti yine bu hususta, keklik eti, bıldırcın eti bu hususta önemli etler arasında. Peki çaylardan hangilerinden bahsedebiliriz? Özellikle mesela reyhan çayı bu hususta oldukça kalbi rahatlatan çaylardan birisi. Bunun yanında yine portakal kabuğu kuru soğuğa meyletse dahi kalbi böyle sakinleştirmede oldukça faydalı olan yine çaylardan birisi. Böyle ara ara özellikle panik atak durumu yaşayanların portakal kabuğunu böyle bir tatlı kaşığı alıp demleyip içmesi kişinin çok rahatlamasına yardımcı olacaktır. Benim genel olarak anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Bizi dinleme, bizi takip etmeyi, abone olmayı, kaydetmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.